Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımızın yeni bir oyun içi inceleme bölümüne hoş geldiniz dostlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizlere Age of History'deki Turan Timelapse'sini göstermiştim. Peki bugün ne yapacağız? Bugün ise Age of History'de görmediğiniz bu özelliği sizlere göstermeye çalışacağım dostlar. Normal şartlarda hiçbir Age of History modunda, ta ki Age of History'nin kendisinde bile bu özelliği görmediniz dostlar. Lakin bugün göreceksiniz dostlarım. Nedir bu özelliğimiz? Hemen anlatayım. Biliyorsunuz ki ben sizlere bu modu tanıtalı bir hafta oldu ve bir haftadır sizler de şahit olmuşsunuzdur. Bulgaristan olsun, Yunanistan, Suriye gibi devletlere savaş açtığımda başkenti ve 2-3 tane eyaletini aldıktan sonra devlet otomatikman düşüyor dostlar. Bunun sizlere nasıl düştüğünü ve nasıl yapıldığını göstermeye çalışacağım. Umarım videomuzu beğenirsiniz diyerek isterseniz yavaştan oyunumuza başlayalım dostlar. Bu arada biliyorsunuz ki 31'e doğru hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Aşağıdan henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz dostlar. Ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de videomuzu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Şimdi derseniz videomuza yavaştan başlayalım. Öncelikli olarak sol taraftaki ayarlarımızı yapmamız gerekiyor. Zorluğumuz efsanevi, savaş sesimiz klasik. Oyun hızımız %100 iken eyalet saldırganı ise %100'e kadar çekeceğim arkadaşlar. Şu şekilde %100 yapalım. Daha sonrasında buradan Rojava'yı kaldırıyorum. Görüyorsunuz ki 1.753.000 nüfusumuz varken 259.000 ekonomiyle direkt olarak oyunumuzu başlatıyorum. Daha sonrasında buradan devlet vergilerimizi, mallarımızı ve yatırımlarımızı standart konumlara çekeceğim dostlar. Arkadaşlar bu arada istediğiniz içerikler falan varsa lütfen yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Sizlerin içeriklerine özen göstermeye çalışıyorum ve elimden gelince sizlerin istediği şeyleri yapmaya çalışıyorum dostlar. Haberiniz olsun. O yüzden yorumlar herkesi bekliyorum istediğiniz bir şey varsa eğer. Daha sonrasında buradan ticarete de vereceğim arkadaşlar. 10 tane buna verdikten sonra buradan ordu bakımımıza aynı şekilde saldırı bonusunu vererek burayı kapatabiliriz. Şimdi arkadaşlar bu Age of History'deki bu direkt devletin düşme özelliği nasıl çalışıyor hemen sizlere anlatayım. Şimdi mesela diyelim ki Suriye savaş açtınız veya da Bulgaristan. Bulgaristan'dan daha güzel örnek gösterilebilir. Mesela Bulgaristan'ın başkenti burada. Ben Bulgaristan'ın burasını ve başkentini alırsam buralar otomatikman düşer arkadaşlar. Ama İran gibi büyük bir devlette tabii ki de her yeri almak zorunda değilsiniz. Şuradan şuraya kadar hizayı alırsanız başkente dahil burası direkt olarak otomatikman düşüyor dostlar. Yani gerçekten çok güzel bir özellik. En azından Age of History bizi bu şekilde baymamış oluyor dostlar. Lakin şunları bir reddetmem gerekecek. Gürcistan bakın biliyorsunuz ben her senaryo tanıtım ve her oyun içi inceleme bölümlerimizde sürekli olarak bizi vasal olarak yanına çağırıyor. Bu adam sapık arkadaşlar. Lan oğlum ben senin niye vasalın olayım Bosna? Ne diyorsun sen ya? Bunların hepsini geri çeviriyorum arkadaşlar. Daha sonrasında ise gelin biraz para basalım. Bastığımız paralarla birlikte önce Bulgaristan'a, sonra Yunanistan'a, en sonunda ise Suriye falan savaş açmaya çalışacağım. O yüzden sağ son oyunumu hızlandırıyorum. Arkadaşlar bu arada modun linki açıklama yorumlar kısmı mevcut. Eğer yorumlar kısmını bulamazsanız açıklama kısmına bakmanızı sizlere önerimdir. Hem telefon hem bilgisayar hem de tablet için uyumlu. Sizler açıklama kısmında ne bulacaksınız hemen onu da söyleyeyim. Arkadaşlar aşağı sürüklediniz diyelim. Orada hem bunun yazı fontu hem Türkçe dili hem de modun kendisini direkt olarak indirip oynayabilirsiniz dostlarım. Haberiniz olsun. Şimdi bir tane devlet bize savaş açtı. Kim bu? Suriye. Evet, Suriye'nin bize savaş açması gerçekten çok güzel oldu. Bakalım bunda kendimizi kanıtlayabilecek miyiz ve sizlere özelliği buradan gösterebilecek miyim? Onu da görmüş olacaksınız dostlar. Eğer bunda gözükmezse büyük ihtimal ileriki safhalarda gözükecektir dostlar. Lakin bizim niye askerimiz çıkmıyor da ondan hayvan gibi asker geliyor? Hocam alo hocam.
Bizden asker çıkmıyor arkadaşlar. Bakayım şöyle 1.731.000 nüfusum var. Ondan 269.000 nüfusu var ama ondan deli dehşet asker çıkıyor ve 31.000 ekonomileri var dostlar. Allah Allah. Asker alım nüfusumuz mu az acaba diyeceğim de öyle bir şey var mı oyunda? Askerler basalım etraftan biraz. Yani elimizde bayağı bir para var ama bunu kullanamıyorum arkadaşlar. Ben şuradan biraz mallara yatırım yapacağım. Kendisinin bayağı bir orduyla geldiğini görmüştüm en son ama ne oldu lan, bir anda ordular gitti. Ama 1120 hızlı bir şekilde hemen kuşatalım etrafını. Bu kadar asker acaba yeterli olacak mı? Yeterli olmazsa buralardan da asker çekmek istiyorum aynı şekilde. Evet, şurada 7000 askeri var görüyorsunuz ki dostlar. Askerlerimi toparlıyorum. Bu arada akşam sizlere yeni bir video daha atacağım dostlar. O yüzden aşağıdan videomuzu 500 beğeni yapmayı unutmayınız dostlarım. Biliyorsunuz ki sizlere her 500 beğeni de yeni içerikte karşınıza gelmeye çalışıyorum. İnşallah en yakın zamanda da 500 beğeni gelir ve sizlere bugün belki 4 tane bile video atabilirim. Haberiniz olsun. Evet, şimdi bunlar buraya. Hızlı bir şekilde kuşatacağım buraları. Oğlum Suriye'yi yenmek bile bu kadar zor olmaması gerekiyor ama hadi bakalım, Allah büyüktür. Evet, çok güzel girişimizi yapmayı başardık. Şu an kendi topraklarımızı kurtardık. Onun topraklarını ilerliyoruz dostlar. Tamam, güzel. Çok güzel. Hızlı bir şekilde ilerliyorum. 684. Arkadaşlar bu arada normal videolarıma oranla shorts videolarımın daha çok izlendiğini fark ettim. O yüzden her hafta düzenli olarak shorts videoları paylaşıyorum. Bir tek de editör kiraladım. Editör sayesinde sizlere güzel güzel shorts videoları atacağım dostlar. Haberiniz olsun. 586. Şuraları şöyle dağıtalım. Bakın burada askerimiz hiç yok arkadaşlar. Şuralardan da aynı şekilde asker getiriyorum. Yan kanalıma bu arada LoL videoları atacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun. 188, 441. Yani şuradan 1961, 423 de buraya gidecek. Suriye'yi yenmek bile bu kadar zorsa biz Bulgaristan'da ne yapacağız arkadaşlar? Yani ne yapacağız Allah için söyleyin bana. Buradan Ankara'dan biraz daha asker getirelim. Bu arada acaba parlamenter cumhuriyette mi yönetiyoruz biz? Neyle yönetiyoruz? Cumhurbaşkanı sistemiyle yönetildiğimiz için belki de ordu alım nüfusumuz gerçekten az olabilir dostlar. Ben buradan teokrasiye geçebilirim dinle yönetimi. Siz yorumlarda çok fazla size öğretici bir şekilde yazdığınız için teokrasinin artık ne olduğunu biliyorum. Mutlak monarşiye geçebilirim. Böyle bakıyorum en çok vergi hangisi? Evet bu. Teokraside arkadaşlar dinle yönetime geçtik ve bakalım asker basım değişti mi? Yani yine aynı. Bir şey değişmemiş. Tamam, herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Hazırlıksız yakalandık. Bize savaş açmasaydı daha iyi olabilirdi ama büyük ihtimal yenilecek biraz sonra zaten. Sen buraya gidiyorsun. Aynı şekilde buradaki ordularını hemen buraya çekelim. Abi her yerden asker <laughs> çekiyorum. 1000 askerle ben nereye alabilirim kardeşim? Gözünü seveyim, yapmayın ya. 1000 bu şekilde. Ya bu Ruslar güzel mod yapıyor arkadaşlar. Ben size söyleyeyim ya. Normal Age of History modlarında hiç böyle bir şey özellik görmedim. Veya %200 istikrar falan da görmedim. Yani sizlere şuraya hemen anlatayım. Bakın arkadaşlar burada %100 istikrar var ya. Bu %200'e kadar çıkıyor, haberiniz olsun. Biraz sonra zaten göreceksiniz sizler de otomatikmen. Lan diyeceksiniz bu ne? Ben bu modu anında indiriyorum kardeşim. Anında. Eğer sizin de böyle senaryolarınız varsa lütfen web sitemizde paylaşabilirsiniz arkadaşlar. En azından orada hem para da kazanmış olursunuz hem de senaryonuz çok fazlasıyla indirilmiş olur. Ve ben de bu sayede belki tanıtırım arkadaşlar.
Evet, Suriye'nin şu an yarısını aldım arkadaşlar. Lakin bana kendi savaş açtığı için şu an o düşmüyor. Ben hala ısrarcı arkadaşlar. Söyleyemedim yani. İstikrarlı diyecektim. Bir başkentini alalım. Karma sistemle yönetiliyor bu arada. Haberiniz olsun. Onu da gördünüz. Bak o kadar güzel mod tanıtıyorum size. Sizin yaptığınız şey bu ne kardeşim? Ya bu ne lan, bu ne, bu ne? Arkadaşlar nane yemiş Türkiye. Abi bu ne lan? Kardeşim abluka alarm. Tamam. Hemen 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 hemen. Tamam arkadaşlar bakın hemen hallediyorum. Hazır mısınız? Tak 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 diye. Oyunlar yeni oyun. Bu ne ya kardeşim? Modern dünya, modern war. Heh, burada. Alt üstü sadece göstermek istediğim şey şeydi. Ekonomiye bak, 31 milyon oldu. Allah'ım sen büyüksün Allah'ım. Oo sonunda boyun kaç? 1.80. Ya bir git manyak sapık herif. 68.000. Bas bas paraları bas. Allah'ım sonunda göstereceğim ya. Çok güzel. Evet direkt savaşımızı ilan ediyorum. 6 milyon mu? Lan Bulgaristan'sın kardeşim. Bak sadece ben Türkiye'ye buff verdim ya. Ha sen nereye gidiyorsun? Gel buraya. Şu tarafa geç. Tamam çok güzel. Hayır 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 hayır. Sakin ol sakin ol. 60 bin. Bulgaristan'ın nasıl yıkıldığını görmeniz gerekiyor arkadaşlar. Suriye'de daha yeterli olduğunu zannetmiyorum. Onlar çünkü bize savaş açtı ama bunlar çok garip, çok garip. Tekrar ediyorum. Gel bakalım. Hayır hayır hayır. Tamam çok güzel. Hala bizim işin hiç bitmiş değil. Hala kazanabiliriz. Bakın Bulgaristan'ı comeback atıp geri yeniyoruz arkadaşlar. Hiçbir yere kaçamasın diye önüne bu şekilde kapatacağım. Oh be. Ne yapıyorsun sen? Gel lan buraya. Dünyada 6. sıradaki devletiz. Şöyle al bakalım askerleri. Arkadaşlar bu arada sizlere bir şey söyleyeceğim. Birkaç gündür Recep Tayyip Erdoğan röportajlarını izliyorum. Hani biliyorsunuz halka açıklama falan yapıyor ya. Şey falan diyor. Yakın zamanda ilk 10'a gireceğiz ekonomi sıralamasında falan diyor. Acaba Sayın Cumhurbaşkanımızın yönettiği farklı bir ülke mi var paralel evrende? Onu mu yönetiyor arkadaşlar? Ben niye fark etmedim bunları ya? Ya niye ilk 10'a giremiyoruz arkadaşlar biz? Böyle ben o hangi devletse ben de orada yaşamak istiyorum. Gerçekten söylüyorum bunu. Ya şu TR serverından başka bir server varsa direkt alabilirsiniz yani beni oraya.
Ne oluyor kardeşim? Sakin ol. Bulgaristan'ın çok fazla eyaleti var. Ondan dolayı arkadaşlar bakın. Şu an başkentini yıktığım an bu devlet düşecektir. Göstermek istediğim şeyi bir saattir göstermeye çalışıyorum ama oyun abim diyor ki yok kardeşim öyle bir şey olmayacak. Gösteremeyeceksin. Bak ya dedi. Sen naneyi yedin ama. 83.000. Evet çok güzel. Deli deli dehşet askerler. Kardeşim orada bak. Arkadaşlar süper zeka modunu açıyorum. İyi bakın. Bakın buna süper zeka modu deniyor. Hiçbir yere kaçamadan her yerini kapatacağım ve bu adam diyecek ki kardeşim bu adam çok zeki. Gitse gitse şuraya gider. Gitti bakın. Onun dışında hiçbir yere gidemeyecek. Çünkü neden biliyor musunuz? Bakın. Bak bak şuna bak. Allah'ım artık düşebilir mi? Başkentini almadım. Keşke ilk önce başkentini yıkaydım bu adamın ya. Adam başkent hariç her yer düşüyor. Bir bu düşmüyor. Evet son. Başkent bizde. Bakın şimdi. Buralara iyi bakın. Tamam oraları aldırış etmeyin siz. Geliyor. Lan oğlum öyle böyle tüm topraklarını alıyorum. Alo. Bak buraları yine bırakacağım. Oraları niye gitmedim biliyor musunuz? Düşsün diye arkadaşlar. Düşsene oğlum. Düş. Hadi. Vallahi billahi düşüyor. Bu niye düşmüyor ya bu? Allah'ım düştü. Lan ben buna kafi değilim arkadaşlar. Yine böyle ben böyle bak. Dünkü sizlere İran'la Turan'ın kapışmasını gösterdim. İran'ın ben buraları aldım. Turan otomatikman kuruldu yani. Otomatikman devlet yıkıldı. Devlet acaba küçük oldukça topraklarını almak da o kadar uzun mu sürmesi gerekiyor? De bunda deneyelim şansımızı. Allah'ım yardım et Allah'ım. Hayır abi gitmene izin vermiyorum. Sen böyle, sen böyle. Tamam çek askerleri, çek çek çek. Bu arada... Hayır dostum onu şimdi yapmayacağım. Bak şimdi. Bunda da öyle mi acaba? Görmüş olacağız arkadaşlar. Bilgileneceğiz. Yani o zaman demek oluyor ki ben büyük devletlere savaş açmam gerekiyor. Küçük devletlerle sadece bir yere varabilirim. Al bakalım hocam. Oo, sakin ol, sakin ol. Yok bir şey.
Kardeşim sen Makedonya'sın yani. 25.000 asker ne lan? 25.000. Bak askerlerin sana ihanet ediyor. Bak şurada bak hop. Şu an bak yine düştü, görüyor musunuz arkadaşlar? Ben böyle böyle giderim yani. Neyse dostlarım, kardeşlerim, bir sonraki inceleme videolarımızda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Yani sizlere başkent düşme haricinde bir sürü özellik gösterdim düşünüyorum. Yani 10 askerin altında bile asker bastık. Gittik toprak alıp geldik. Lakin şöyle bir şey söylemek istiyorum. Ben daha kafi değilim buna. O yüzden haberiniz olsun arkadaşlar. Birçok videoda yine bunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Bay bay. Hepinizi seviyorum.